Sigma 17 ekibi dikkat. Şimdi devriyemizin son bölgesine gidiyoruz.
Nihayet. Tekrar Cybertron'a girmek için sabırsızlanıyorum. Bu uçuş olayından hiç mutlu değilim.
Peki sence yerin nesi farklı?
Bence uçuş çok güzel. Çok gizemli ve sessiz. Genelde.
Bu acil durum kanalı. Blade, mesajı hoparlöre aktar.
Hasar. Kontrol. Yardım et.
Teması kaybettik.
Merkezi ara. Çünkü artık devriyede değil kurtarmadayız.
Cybertron cevap vermiyor.
İletişim menzilinin dışında olmalı efendim.
Sinyali manuel olarak güçlendirebilirim. Ama geminin dışına çıkmam gerekir.
Vakit yok. Chase, çağrının geldiği koordinat yönünü takip et. Tam güç ileri.
Anlaşıldı Heatwave.
Üzgünüm ama geç kalmış olabiliriz.
Chase, burada kal ve ulaşana kadar Cybertron merkezini aramayı sürdür. Blades, yaralılar için ilk yardım çantanı al. Boulder ve ben gemiyi dengeleyeceğiz.
Heatwave, o radara göre yakında tuhaf bir nesne var. Ve bize yaklaşıyor.
Beklemek zorunda. Yapacak işimiz var. Rescue botlar kurtarmaya hazır.
Aa! Enerjon emici, kaçın!
Oo, yapma. Hikayeyi burada kesemezsin. Sonra ne oldu?
A routine patrol with four bots and stasis. Years later awoke in the strangest of places. Earth was their home now, and in addition, Optimus Prime gave them this mission. Learn from the humans, serve and protect. Live in their world, earn their respect. A family of heroes will be your allies. To others remain robots in disguise. Roll to the rescue, heroes indeed. Roll to the rescue. With Cody to guide them and show them the way, Rescue Bots will be safe in the day. Roll to the rescue!
Nereye kaçabilirdik? Uzaydaydık. Enerjon emici de o kadar yakındı ki nefesini hissedebiliyordum.
Sonra ne oldu?
<laughs> Sen de oradaydın ya Blades.
Ama hikaye çok heyecanlı.
Olamaz. Gemiye dönün. Çabuk!
Enerjon emicilerin gerçek olduğunu bilmiyordum. Hikayelerini duymuştuk ama gören olmamıştı.
Belki de kaçırıldıkları için anlatamamışlardır.
Siz ikiniz hemen gemiye dönün. Ben onu oyalayacağım.
Olmaz Heatwave.
Yapamazsın.
Çabuk içeri.
Bizi kurtardığın için sağ ol Chase. Şimdi hemen buradan gidelim.
Tam güç için biraz daha şarj olması gerekiyor. Görünmezlik gücünü çalıştırıyorum.
Sizce izimizi kaybetti mi?
Duyduğuma göre bir enerjon emicisi avının kokusunu alınca asla bırakmazmış.
Aa!
Söylenene göre o canlılar her türlü enerjonu hissedebiliyormuş.
Yani yollarına çıkan her robot yemek olur.
Aa!
Sıkı tutunun.
Aa!
Gemimiz çok fazla darbeye dayanamaz.
Hız için gerekli şarj ne zaman hazır olur Chase?
Aa!
Böyle saldırmaya devam ederse çok geç.
Aa! Bir şekilde kokumuzu falan gizleyemez miyiz? Gaz bulutu yapsak, battaniye örtsek.
Donalım. Eğer acil durum kabinlerinde kendimizi dondurursak enerjonumuz katılaşır ve akamaz. O zaman bu şey bizim kokumuzu alamaz.
Ama gemimiz de enerjon gücüyle çalışıyor. Onu da kapatmalıyız. O zaman eve nasıl döneceğiz?
Sigma'yı Prime'dan acil mesajı alınca tekrar çalıştırmaya programlarım. Cybertron bizden haber alamayınca hemen yollayacaktır.
Çok konuştunuz. Hemen donalım.
Heatwave, o geminin yardım çağrısına yanıt veremedik. Şartlar ne kadar tehlikeli olursa olsun rescue botların işi yardım etmektir.
Ancak o enerjon emici bizi kaparsa hiçbir şey yapamayacağız. Hemen donma kabinlerine girin. Şimdi! Chase, bu bir emirdir. Kendimize geldiğimizde gemimiz dünyaya yönelmişti.
Eğer Optimus bizi aramamış olsaydı uzayda sürüklenmeye devam edecektik. Sonsuza dek, sonsuz, sonsuz, sonsuz. Anladın mı?
Evet, en güzel hikaye gecesi oldu. Uzayda canavar olduğunu bilmiyordum.
Ben de öyle. Canavar demedik ki.
Hani sizi kıstıran emici vardı ya. Hani sinek gibi emecekti.
Dur bir saniye. Ha, sinek buymuş.
Aa, sadece benzetme yapmıştım.
Aa, ben televizyonda sinekleri gördüm. Enerjon emiciler çok daha korkunçtur. Tabii bir de büyük.
Peki diğer gemiye ne oldu? Hani şu yardıma ihtiyaç duyan?
Ona yardım edemedik. Sonuçlandıramadığımız tek görevdi. Bazı günler kendime kurtarma robotu demek çok zor oluyor.
Acil durum millet. Nehir taşmış ve bölgenin hemen boşaltılması gerekiyor. Cody, sen de komuta merkezinde ol.
Hemen gidiyorum baba.
Rescue botlar kurtarmaya hazır.
Hey! Yardım edin!
Bu kadar çok insanı birden taşıyamam. Kimi kurtaracağımızı nasıl seçeceğiz?
Seçmeye gerek yok Blades. Başka yolu var.
Hey! Bizi görmüyor musunuz?
Yardım edin!
Yüzgeçleri ve solungaçları olmayan bütün vatandaşlar bölgeyi hemen terk etmeli.
Evet lütfen, nehir yükseliyor ve çok fazla vaktimiz yok. Biz evlerinizi güvenle koruruz. Belediye binasına gidin, temel ihtiyaçlarınızı yanınıza alın.
Hadi tamam, çabuk olun. Hadi
Acele et, hadi çabuk ol. Binin ve kemerlerinizi bağlamayı unutmayın.
Ekip, şelale yakınında kimse var mı? Bay Levi neredeyse düşmek üzere.
Ben hallederim. Gidelim Heatwave.
Ah, biz diyecektin sanırım.
Yani sen benim yardımcımsın ya.
Neyse, en azından bunu kabul ettin.
Tamam, yakaladım. Herhalde yakalanan tarafta olmaya alışkın değilsiniz ha? Hadi gelin.
İmdat! Yardım edin!
Ben hallederim. Cody, yardımcımdan benim adıma özür dile.
Ne yardımcı? Aa! Aa!
Bayan Niederlander. Ah, son anda kurtulmuş. Pekala ekip, yeni bir su seti oluşturmalıyız. Şehrin çoğu su altında. Hadi temizliğe başlayalım.
Çocuklar, az önce vali açıklama yaptı. Şehir halkı sağ salim kurtulmuş.
Sonunda iyi haber alabildik.
Doğru duşlara, hadi.
Ben almayayım baba. Bir süre hiç su görmek istemiyorum.
Buna alışsan iyi olur. Bu tür bir selden sonra temizlik haftalar sürecektir.
Tabii inşaat kısmını saymazsak.
Bu kabul edilemez. Dünyada başarısız olduğumuz ilk görev bu.
Sen neden söz ediyorsun? Cody'yi duymadın mı? Herkesi kurtardık. Yani başarısız falan olmadık. Beşlik yok mu?
Ama şehri su basmasına engel olamadık değil mi?
Ucuz atlattık bence Chase. Hem görevimiz henüz bitmedi. Şehrin normal düzenine dönmesi biraz vakit alabilir. Ama biz yine de görevimizi yapacağız.
Tekrar ediyorum. Kurtarma gücü Sigma 17'den hasarlı nakliye gemisine. Duyuyor musunuz? Duyuyor musun nakliye gemisi? Hasarlı nakliye gemisi. Duyuyor musun?
Aa, Chase, ne yapıyorsun?
Bitirilmemiş işlere bakıyorum. Lütfen cevap ver. Tamam.
Şu kurtaramadığımız o gemiye ulaşmaya çalışıyorsun.
Onları zor zamanlarında terk ettiğimiz için kendimi asla affetmedim.
Chase, buna mecburdun. Enerjon emici onlara saldırmıştır kesin. Ve kalsanız sizi de yakalayacaktı.
Belki de haklısın. Anlaşılan kurtarma robotu olarak bu başarısızlıkla yaşamayı öğrenmeliyim.
Hasar. Kontrol. Yardım et.
Hayır, olamaz. Bu sizin hikayedekiyle aynı sözler.
O gemidekiler hala hayatta olmalı. Ve kurtarılmaları gerekiyor. Hemen uzaya dönmeliyiz Heatwave.
Bekle. O hasarlı geminin bunca zamandır orada olduğuna inanayım mı yani?
Çok uzun bir acil durum olmuş.
Belki de geminin mürettebatı bizim gibi kendini dondurdu. Sonra Chase'in mesajı onları uyandırdı.
Aynen öyle. Bu bizim gidip görevi tamamlamamız için bir fırsat.
Peki Optimus'un bize burada verdiği görev?
Evet ama bu mesajı sadece biz duymuş olabiliriz Heatwave. Bujilerin bana yardım etmemiz gerektiğini söylüyor. Sonucu ne olursa olsun.
Hayır Chase. Bu bir emirdir.
Dur Heatwave. Ben de onun gitmesini istemiyorum ama Chase'in inandığı şeyi yapmasına izin vermeliyiz. Zaten bu yüzden bu kadar harika bir kurtarma robotu.
Ah, peki. Biz senin işini üstleniriz ancak dikkatli ol.
Sana destek gerekecek. Ben de gidiyorum. Aa, tabii sakıncası yoksa Heatwave.
Ne? Aa, asla olmaz. Bir yere gitmem. Ama kesinlikle senin arkandayım.
Graham ve benim gitmeden önce gemiye birkaç ekleme yapmamız gerekiyor. Bu sefer hazırlıklı olacağız.
Unutma Boulder, geminiz uzaya çıkar çıkmaz doktorun koku hapseden kalkanını çalıştır.
Cade'in ayakları için bu teknolojiyi kullanabilir miyiz?
Benim ayaklarım kokmaz. Sayılır.
Sağ ol Graham. Eğer o enerjon emici hala oradaysa en azından bizim kokumuzu alamayacak. Hoşça kalın millet.
Efendim, sizinle görev yapmak bir onurdu.
Görevlerimiz devam edecek. Dikkatli olun ve kısa sürede dönün.
Bu bir emirdir Chase.
Dikkatli olun.
Başarılar.
Sizi
Size
Siz
özleyeceğiz.
güveniyoruz.
halledersiniz.
Kendinize iyi bakın.
Güle güle Chase. Güle güle Boulder.
Sizinle gurur duyuyoruz.
Aa, yapma. Bu step dansı yapan kedi mi? Ben daha iyi tempo tutan sincaplar gördüm.
<clears throat>
Selam baba, ne oldu?
Benim devreye çıkma vaktim geldi. Blaze, polis partnerim olarak benimle gelir misin?
Ciddi misin? Birlikte tatlı yeriz, polis esprileri yaparız ve bu arada en zorlu görevlerimizi falan anlatırız.
Yasaları bile uygulayabiliriz.
Bekle şef, ben iyi aynasız mıyım yoksa kötü mü?
Biz polisiz, aynasız değiliz. Ve ikimiz de iyiyiz. Şu arabayı takip et.
Ben çok heyecanlıyım. Bu ilk araba takibim.
Blades, ne yapıyorsun sen?
Benim sirenim yok ya, o yüzden taklit ediyorum.
Neden bunu gizli modda denemiyoruz? Daha alçaktan ve hızlı uçmanı rica ediyorum.
Alçaktan mı? Ama aşağıda ağaçlar var.
Slalom yaparak ilerlersin.
Şimdi Danny'nin sert sesi kimden aldığı belli oldu. Kesinlikle iyi polis benim.
Baksana Kate, Heatwave'i havaalanına gitmek için ödünç alabilir miyim?
Olmaz. Beni Hayley'e bile bırakmadı. Hem zaten sıra Graham'da.
Dostum onu kımıldatma. Sağlam değil de.
Dur, sana yardım edeyim. Ah! Tüh.
Belki de Gramsci Tekno ödevime başlasam iyi olacak.
Ona da yardım edebilirim.
Sorun değil Heatwave.
Boulder'ın yerini dolduruyorum. O bunları yapıyor, öyle değil mi?
Evet ama... Kitaptan formülleri okursam ben de tahtaya yazarım.
Kıvrık yılan, X, ters yazılmış 2, üçgen. Peki bunların bir anlamı var mı?
Cody, akşam yemeği vakti.
Çok uzakta olduklarını biliyorum ama Chase'le Boulder'ı çok özledim.
Ben de özledim oğlum. Hem de çok özledim.
Hasarlı geminin koordinatlarına yaklaşıyor olmalıyız.
Ben ekrandan bakayım.
Başka enkazlar mı?
Anlaşılan kurtarma hizmetimize gerçekten çok ihtiyaç var. İniş için koku kalkanını indiriyorum.
Merhaba. Kimse yok mu? Merhaba.
Biz Rescue Botlarız. Size yardıma geldik. Ben Chase. Eğer yardıma ihtiyacınız varsa lütfen cevap verin. Bu arada biz sinek değiliz.
Chase, şuna bak. Kaptanın seyir defteri. Kimse yardım çağrımıza yanıt vermedi. Gemi ne yazık ki tamir edilemeyecek durumda. Bütün mürettebat kaçış kabinleriyle kurtuldu. Ben de yanıma alabildiğim kadar eşyayla gemiyi terk ediyorum. Son.
Ama bu girişteki zaman bizim o ilk yardım çağrısını aldığımız zamandan bile daha önceye denk geliyor. Hem de çok.
Eğer gemide kimse yoksa bizimle nasıl temas kurabildiler?
Hasar. Kontrol. Yardım et.
Bu mesaj acaba nereden geliyor?
Emin değilim. Bu bilgisayarda hiç güç olmaması gerekiyor. Chase, bak.
Enerjon emici değil mi bu?
Kuyruğundaki depolanmış enerjonla geminin bilgisayarına güç veriyor. O yardım çağrılarını bu yolluyormuş.
Evet, bizi tuzağa düşürmüş oldu.
Sanırım o işi tamamlamak için tek gelen biz değiliz.
Bunun için neredeyse o emiciye saygı duyacağım. Tabii berbat, kural tanımaz ve bizi yemek üzere olmasaydı.
Bu sefer ona o fırsatı vermeyeceğiz. Güç ver ve harekete geç.
Güç ver ve harekete geç.
Hadi başlayalım.
Koku kalkanına güç verip rotayı Griffin Rock'a ayarlıyorum. Çok tuhaf. Gemi bizim konutlarımıza yanıt vermiyor.
Anlaşılan emici güç çekirdeğindeki enerjonu bitirmiş. O yüzden geminin kalkanını devreye sokamayız. Tabii eve de dönemeyiz.
Belki de dışarıdaki enkazlardan birinde enerjon bulabiliriz.
Hiç sanmıyorum. Emici beslenmek için onları da çekmiş olmalı. Buralarda var olan tek enerjon onun içinde yani.
O zaman biz de onu kullanırız.
Önce onu yakalamamız gerekir ama çok hızlı.
Şef sayesinde ben hızlı takiplerde çok antrenmanlıyım. Beni koru. Enerjon hırsızlığı ve bazı hareketlerin nedeniyle tutuklusun.
Sanırım Cody bir konuda çok yanılmış. Enerjon emiciler sivrisineklerden çok daha yapışkanmış.
Chase, dönüşüm. Umarım işe yarar. Aksi halde sonsuza dek buradayız.
Uzayı sevdiğini sanıyordum.
Yerleşecek kadar değil. Evet.
Harika.
Gemimiz güç yükleyince hasarı tamir ederim. Bize eve dönecek kadar enerjon kalacak.
Geriye ne yazık ki tek bir soru kalıyor. Şu sineği ne yapacağız?
Sanırım buna Optimus Prime karar verebilir.
O zaman sanırım bu görevi tamamlanmış sayabiliriz.
Hoş geldiniz.
Nihayet.
Sizi çok özledik.
Evet, hoş geldiniz.
Ne oldu? Mesajı yollayan kişilere yardım edebildiniz mi? Başka bir enerjon emici gördünüz mü?
Görmek mi? Onu yakaladık.
Fotoğraf görmeden inanmam. Aa, inandım, inandım.
Ama nasıl? Optimus'a mı gittiniz?
Onu da hikaye gecesinde anlatırız. Şu an eve dönüşü kutlayacağız.
Evet, döndüğünüz için çok mutlu oldum.
Hem de nasıl?
Yani anlatamayız.
Sensiz yapamazdım dostum.
Polis olmak bana göre değilmiş. Bir daha gitme.
Şu ödev denen şeylerden hiçbir şeyi anlamadım.
Gördünüz mü? Bir gittiniz her şey karıştı.